Sevdiğiniz tatlı var mı Enes Bey? Sütlü, şerbetli.
yüz liralık olursa iyi oluyor.
Tamamdır.
Yani maşallah bu Ramazan e, bir aşırı hareketli. Zaten Ramazan ayı bereketiyle geliyor gerçekten. E, tatlıda yoğunluk var. Yetiştiremediğimiz zamanlar da oluyor. E, ama çok şükür e, elimizden geleni yapıyoruz. Tatlı e, gerçekten hassas bir konu. Çünkü yediğimiz her şey vücut için önemli. E, burada en dikkat edilmesi gereken kullandıkları yağ. Yani vücut ısısına uyarlı veya dengeli olması lazım ki vücut onu kendi kendine eritebilsin. Şimdi bazı yağlar vardır. Vücut onu eritemiyor. Eritemediği zaman damar tıkanıklığı, kalp, e, birçok rahatsızlığa neden oluyor. İkinci bir husus şerbettir. E, orijinal pancar şekeri kullanılması gerekiyor. E, mısır nişastasından veya glikozdan yapılan şuruplar kesinlikle onlar da zararlı. Vücut bunları atamıyor. Atamadığı için de belli bir rahatsızlıklar çıkıyor ortaya ister istemez. Ee, bizim tatlılarımız gerçekten tamamen doğal. Ee, sade yağ veya tereyağla yapılıyor. Şeker olarak da sadece şeker pancarı kullanıyoruz. Dış görünüş, yani baklavanın tazeliği parlaklığından belli olur. Ee, ikinci gün, üçüncü gün rengi biraz soluyor ama baklava zaten üç günde, en fazla dört günlük ömrü var. Dördüncü gün tükenmesi lazım kesinlikle.